Herkese merhaba. Hadi gelin bugün hep birlikte birer metin kaşifi olalım ve metinlerin o gizemli dünyasına dalıp en karmaşık yazıların bile sırlarını nasıl çözeceğimizi keşfedelim. Şöyle bir düşünün bakalım. Elinize bir kitap aldınız, okumaya başladınız ama bir an geldi sanki kelimeler arasında kayboldunuz. Oluyor değil mi bu? Cümleler birbirine giriyor, sonuna geliyorsun ama başını unutmuşsun. Aynı böyle sık bir ormanda yolunu kaybetmek gibi bir his. Ama hiç endişelenmeyin. Aslında bu kaybolma hissi kötü bir şey değil. Tam tersi, bir maceranın başlangıcı. Çünkü okuduğumuz her metin aslında keşfedilmeyi bekleyen gizli bir dünya, içinde hazineler saklayan bir harita gibi. Biz de ne yapacağız? O haritayı okuyan en cesur kaşifler olacağız. Peki, metin kaşifi olmaya hazır mısınız? Maceramız başlıyor. Şimdi, iyi bir kaşifin neyi olur? Tabii ki bir alet çantası. İşte biz de şimdi o çantayı öyle aletlerle dolduracağız ki en gizemli metinler bile bize vız gelecek. Ve ilk aletlerimiz geliyor, konu ve başlık. Yani maceramızın haritası ve pusulası. Bir düşünün, haritasız pusulasız bir kaşif yola çıkar mı? Asla. Biz de çıkmayacağız. Peki konu nedir? Konu en basit haliyle metnin neyden bahsettiğidir. Yani bizim pusulamız bize şunu söyler. Hey kaşif, şu an tam olarak bu bölgedesin. Yazarın bize ne anlattığını gösteren o ilk ipucu işte bu. İyi güzel de bir metnin konusunu nasıl bulacağız? Hani o pusulanın iğnesini doğru yöne nasıl çevireceğiz? Aslında bunun çok basit ama bir o kadar da etkili bir sırrı var. Gelin o sırrı size de vereyim. İşte kaşifin gizli defterinden ipuçları. Yapacağımız tek şey metne dönüp şu sihirli soruyu sormak. Yahu bu metinde ne anlatılıyor? Alacağımız cevap var ya, işte o bizim konumuz. Ama dikkat, bu cevap uzun bir cümle olmayacak. Sadece birkaç kelime. Bütün metni özetleyen kısa bir not gibi. Bir işaret, o kadar. Hadi bakalım, teori yeter. Biraz da pratik. İşte karşımızda ilk keşif alanımız. Şöyle bir okuyun bakalım, okuduysanız şimdi o sihirli soruyu sorun kendinize. Bu metinde ne anlatılıyor? Bir düşünün bakalım. Buldunuz değil mi? Cevap tam olarak bu. Köpeklerin bakışlarının sırrı. İşte bu kadar. Kısa, net, metnin tamamını kapsıyor. Gördünüz mü? İlk aletimizi ne kadar da ustaca kullandık. Harikasınız. Tamam, pusulamız yani konumuz artık cepte. Ama bir kaşif sadece nerede olduğunu bilmekle yetinmez değil mi? O, hazinenin peşindedir. İşte şimdi maceranın en heyecanlı kısmına geldik. Hazine avına, yani ana fikri bulmaya. Peki nedir bu ana fikir denen hazine? Ana fikir, yazarın bize vermek istediği o en değerli mesajdır. Yani metnin neden yazıldığının cevabıdır. Yazar onca kelimeyi neden bir araya getirmiş, bize asıl ne söylemek istiyor? İşte sandığın içindeki mücevher bu.
Şimdi bakın, burası çok önemli çünkü konu ve ana fikir genellikle birbirine karıştırılır. Ama aradaki fark aslında o kadar basit ki konu bizim pusulamızdı. Yani ne anlatılıyor sorusunun cevabıydı. Birkaç kelime. Ama ana fikir hazinenin ta kendisi. Yazarın asıl mesajı ne sorusunun cevabı ve her zaman tam bir cümledir. Biri adres, diğeri adresteki hazine. Hadi o zaman yeni bir hazine haritası. Yazar buraya bizim için bir mesaj, bir hazine saklamış. Şöyle bir okuyun ve o sandığın içinde ne olabileceğini düşünmeye başlayın. Ne dersiniz, yazar bize ne anlatmaya çalışıyor? O altını çizmek istediği asıl mesaj, yani bu metnin hazinesi ne olabilir? Hadi bir tahmin yürütün. Ve işte hazineyi bulduk. Ana fikir, merak ve sorgulama hayat boyu devam etmelidir. Bakın, tam bir cümle ve yazarın bize vermek istediği ders. Bu arada bu beceri sadece Türkçe dersi için değil ha. İzlediğiniz bir filmin ana fikrini bulurken ya da bir arkadaşınızın size asıl ne demeye çalıştığını anlarken de bu kaşif yeteneklerinizi kullanabilirsiniz. Usta bir kaşif ne yapar? Sadece haritaya bakmaz, arazinin yapısını da inceler. Burası giriş, burası dağlık bölge, maceranın en zorlu kısmı, şurası da çıkış der. İşte metinler de aynı böyledir. Onların da bir yapısı, maceranın farklı aşamaları vardır. Her metin, her macera üç bölümden oluşur. Birincisi giriş, yani serim, yazar burada bize hoş geldiniz der, konuyu tanıtır. Sonra gelişme, yani düğüm bölümü gelir, maceranın kalbi burada atar, olaylar karışır, heyecan artar ve en sonunda sonuç, yani çözüm bölümüyle yazar her şeyi bir yere bağlar, düğümü çözer ve bize hoşça kalın der. Şimdi size küçük bir zihin egzersizi. İşte size parçalara ayrılmış bir macera. Ama parçalar karışmış. Bakalım bu hikayenin girişini, gelişmesini ve sonucunu doğru sıraya koyup macerayı tamamlayabilecek misiniz? Hadi bir deneyin. Ve işte doğru sıralama. Önce havaalanındaki kadınla maceraya başlıyoruz. Bu giriş. Sonra kitabına dalıp yanındakini fark etmediği an, yani olayın geliştiği kısım. Ve en sonunda adamın kurabiyeleri yediği o şaşırtıcı anla da sonuca ulaşıyoruz. Bakın, metnin bu iskeletini anlamak sadece okumanızı kolaylaştırmaz, aynı zamanda kendi yazdığınız şeylerin de çok daha anlaşılır olmasını sağlar. Alet çantamıza yeni bir oyuncak eklemenin zamanı geldi. Bazen metnin sırlarını çözmek için özel bir ekipman gerekir. İşte şimdi size kaşifin özel gözlüklerini veriyorum. Bu gözlüklerle metnin arkasındaki kişiyi, yani anlatıcıyı göreceğiz. Bu gözlükleri taktığınızda iki tür anlatıcı görebilirsiniz. Biri, maceranın tam ortasında olan, ben koştum, biz gördük diyen anlatıcı. Yani birinci kişi. Diğeri ise sanki bir tepeden her şeyi izleyen, o koştu, onlar gördü diyen anlatıcı. Yani üçüncü kişi. Bu ayrımı fark etmek, hikayeyi kimin kamerasından izlediğimizi anlamamızı sağlar. Çok basit ama çok önemli bir detay.
Ve işte bakın, alet çantamız ne kadar da doldu. Artık metnin ne hakkında olduğunu söyleyen bir pusulamız var. Konu, yazarın gizli mesajını bulan bir hazine haritamız var. Ana fikir. Maceranın yol haritasını çıkaran bir arazi bilgimiz var, yapı ve hikayeyi kimin anlattığını gösteren özel gözlüklerimiz var, anlatıcı. Artık her şeye hazırız. Sizi tebrik ediyorum. Bu aletlerle donanmış bir şekilde artık siz de usta bir metin kaşifisiniz. Bundan sonra karşınıza çıkacak hiçbir metin sizin için bir engel değil. Tam tersine keşfedilmeyi bekleyen yepyeni bir macera alacak. Peki şimdi ne olacak? İşte en güzel kısmı bu. Bu alet çantasını alıp kendi maceralarınıza çıkmak artık size kalmış. Şimdi elinize alacağınız o ilk kitapta, okuyacağınız o ilk yazıda bakalım hangi hazineleri bulacaksınız. Şimdiden merak ediyorum. Unutmayın, gerçek macera şimdi başlıyor.